Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu örnek battaniye örneği çıkarttım. Ama bundan her şey yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz kendinize, bebeğinize. Şapka çok güzel olur. Atkı çok güzel olur. Ben bunu çıkarttım ama battaniye örneği diye bütün her şeye uyar. Genelde çok beğendiğim örnekler, yaptığım örnekler çok taraflı oluyor. Her şeyi yapabilirsiniz onunla. Ben de o şekilde düşünerek yapıyorum. Yani bebek yaptığı zaman bebeğe takım yapılabilir. Kendiniz bebeğiniz yoksa kendinize bu örneği beğendiyseniz yapabilirsiniz. O sebepten değişik şeyler çıkart. Her şeye uyan örnekler daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle arkadaşlar, çok da sık olmayan zincirlerimizi çekelim. Başını doladım. <clears throat> Dördüncü zincirime şöyle tek kanat olmadan battım ben. Bir. Tek kanat yapmadım bunu. Çünkü tek trabzan yapacağım. Birinci sıramızda trabzan yapıyoruz. Bütün sıraları. Şöyle 4 tane yaptım. Bundan 5 oldu arkadaşlar. Baştakiyle. Bir zincir çektim. Bir zincir atlıyorum. 6 tane trabzan yapıyorum. Alt sıramız oluşturacağız. Ondan sonra örneğe geçeceğiz arkadaşlar. 6 tane, 2, 4, 6. Bir zincir çektim. Bir zincir atladım. Böyle 6 6 gidecek. Bir zincir 6 trabzan, bir zincir 6 trabzan. Sonuna kadar öyle devam edecek örnek. Şimdi ben burada keseceğim arkadaşlar şeyimi. Örneğim çok uzun olmasın, şeyi göstermesi uzun sürmesin. 4, bir tane daha yapıyorum. 5. Kenarlarımız 5 olacak. Bir zincir çektim. Şöyle arkadaşlar bir tanesini bıraktım. Sık iğne yaptım. 3 tane kaldı burada. Şimdi başını dönüyorum. Başını doluyorum. Buraya şöyle şuradan arkadaşlar 6 tane dolduruyorum.
İpim biraz kalın, bu ipim tığım da kalın. İki ipim de hemen hemen aynı ya da bu 4 numara bir tığ. İpim de biraz kalın. İnce iple de çok güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar 6 tane yaptıktan sonra şurada 3 tane trabzanımız var. Tam şunun arasına sık iğne. Başını doladım. 6 tane trabzanımı yaptım yine. Yapıyorum. Şöyle 5 5 6. Şurada 3 tane bıraktım yine aynı baştaki gibi. Şuraya bir trabzan, bir tane de zincirimizin tepesine, pardon, sık iğne. 2 tane sık iğne. Hem burada 2 sık iğne, hem burada 2 sık iğne var. 1 2 3. Pardon arkadaşlar. Şimdi şöyle 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Başını doladım. Tam buraya bir tane bir tane atladım. Şöyle trabzan yaptım. Başını doluyorum. Şöyle trabzanların içinden aldım. 3 tanesini yaptım. Bir zincir. Tekrar burada kalan 3 tanemizin şuradan girip şöyle arkadaşlar. Şöyle yaptım. Başını doladım. Aynen şuraya atlıyorum buradakine. <clears throat> <clears throat> Buradaki 6'ya geçtim. 3 tane yaptıktan sonra bir zincir çektim. Tekrar şöyle 3 tane daha yaptım.
Başını doladım arkadaşlar. <clears throat> Şuradaki şeyimizin tepesine battım. Bir de zincirin tepesine batıyorum. Arkadaşlar şuradaki kenarlarımız düzgün olsun diye. Şimdi arkaya çevirelim. Arkamızda bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar döndüm. Bir sık iğnemi yaptım. Bir zincir yapmıştım. Buraya sık iğne yaptım. Başına doladım arkadaşlar. Buraya 6 tane dolduruyoruz yine. 6 tane doldurdum. Şimdi arkadaşlar şuradaki sık iğne yerimiz var, boşluğumuz var ya, oraya sık iğne yaptım. <coughs> Başına doladım. Tekrar 6 tane. Şimdi de şuraya batalım arkadaşlar. Trabzan tepesine, bir de zincirimize. 2 tane şeyimizi yaptık. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Örneğimiz. Evet arkadaşlar, bir sıra daha yapalım. Şöyle bir sıra daha göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle başına doladım. Şuradaki ikinci sık iğnemizin içine battım. Tekrar o göstereyim orayı. Şimdi şuradaki üçlülerimize altımız var. Şu üçlüyü şu içinden üçünü de yapıyorum. Buraya 5 mi doldurmuşum ben? 2, 4, 5 doldurmuşum, eksik geldi. Hemen belli etti kendini. 4, 5, 6. Şuradaki sık iğnemizin trabzanın üstüne battım. Bir tane de zincire battım. Sık iğne, 2 tane sık iğne. 2.
3 tane zinciri çektim arkadaşlar. Şuradaki tepesine battım. Sık iğne. Şimdi şuradaki trabzanlarımızın içine şöyle içinden alarak 3 tane bir zincir çektim. Tekrar diğer üçü yapıyorum. Hiç zincir çekmedim. Diğerini atladım. Diğer altıyı yapıyorum şimdi. 3 3. Şöyle bir zincir çektim. Bunun üçünü de doldurdum. Şöyle 3 3 oldu arkadaşlar. Şimdi başına doladım. Orada iki tane trabzanımız vardı. Buraya da iki tane trabzan yapıyoruz. Şöyle. Buradaki bir trabzan sık iğneye, bir tane de tepeye. Burada iki tane zincirle beraber iki trabzan burada da var. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar örneğimiz. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar abone olursanız sevinirim. İzlemleriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Yazarsanız, atarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Size her gün her günlük video çekmeye çalışıyorum. Günlük çekip atarsam daha takibi kolay olur. Hem daha değişik örnekler bulursunuz diye düşündüm. O sebepten iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.